Herkese selam tekrar. Ben biraz önce bana aktarılanları aktarırken bilincimi de devreye soktum. Bir daha bunu yapmamaya da niyet ediyorum. Yapma nedenim sanki anlaşılmayacak, açıklama yapmam gerekiyor ya da doğru kelimelerle aktarmam gerekiyor gibi hissedip sürekli hocama bakıyordum. Bana söylemek istediği bir şey var mı, araya girmesi gerekiyor mu, benim aktarımımı düzeltmesi, eklemesi gerekiyor mu gibi. O bana şu anda şöyle söyledi. Gelen bilgiyi aracısız, yani kendi bilincimi araya sokmadan aktarmaya çalışacağım. Eğer ki ben zaten bir şeylerin açıklanmasını hissediyorsam bunu bu hisle yapacağım. Aynı şekilde hocam da öğretmenim de araya girsin diye, beni onaylasın diye onun da gözünün içine bakmayacağım. Çünkü özellikle söyledim. Gelen bilgileri bilincini araya koymadan kelimelerin geldiği gibi aktar. Çünkü anlayacak olan beyinler bunu zaten anlayacak. Sen kendi bilincini ve kelimelerini araya sokmaya çalıştıkça belki onların bilinci daha kötü bir şekilde de etkilenebilir diye beni uyardı. Bu yüzden bazı şeyleri şu an anlayabiliriz de, anlayamaya da biliriz. Ama benim şu an öğretmenimin söylediğini size tekrar aktarmak istiyorum. Anlayacak halimize gelmemiz için bile beynimizde versiyonlarımız güncellenecek, <laughs> çipler takılacak. En aklımız ve zekamız, bilgi seviyemiz en yüksek versiyonu ve halimize yükseltilecek. Lütfen sizden de bu bilgi ve bilinç seviyenizle, yani ruhunuzla ve kalbinizle de dinlemenizi rica ediyorum. Ama gene açıklanmasını ve daha detaylı anlatılmasını istediğiniz kısımlar olursa bunları da lütfen videoların altına eklersiniz. Teşekkür ediyorum. Öğretmenim, sizin bu konuda söyleyeceğiniz başka bir şey olur mu kişilere ya da bana?
Bilincimizde çalışması gereken e, alanları da ateşliyorlar. Nöronlarımız da ateşleniyor. Bilincimiz, idrakımız genişliyor, düşünmelerimiz genişliyor.
Tamam. Bana da şu anda bizim hakkımızda konuşmaktan korkma, bizim hakkımızda bilgi vermekten korkma, bizden e, kanallık yaptığını söylemeye korkma, çekinme dendi. E, hala bile <laughs> sesim titriyor kendi e, şahsi korkularım yüzünden. Ama evet, ben de e, sizden kanallık alıyorum. Teşekkür ediyorum. E, bunları da korkmadan aktarmaya niyet ediyorum. Anda ve şu anda e, nasıl aktaracağım, neler söylemem gerektiği, bir kısmını söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi gibi bütün kendime ait olan şüphelerin de hepsini Allah'ım senin sevginde şifalanıp yıkanmasını niyet ediyorum.
Sansürlü mü, sansürsüz mü?
<laughs> Evet, öyleymiş gibi de geliyor bazen. Ee, ne kadar e, bilgi aldığım kişiler hakkında konuşabilirim. Yani kişi değil, varlıklar, yüksek varlıklar hakkında em, söyleyeyim ama işte söylüyorum, bizi söyle dediler. Bizim varlığımızı herkes bilsin. Bizim onları gördüğümüzü, hissettiğimizi, onlara destek olduğumuzu, bilinçlerini aydınlatıp açtığımızı, yollarına yol olduğumuzu, yolculuklarında rehberlik ettiğimizi, onları duyduğumuzu ve hissettiğimizi bilsinler dediler mesela şu anda. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Allah'ın planı çünkü.
Evet. Tamam, teşekkürler.